Cumhurbaşkanlığının meclise sunduğu ek bütçe onaylandı. Cumhurbaşkanı maaşı da yüz bin liradan yüz kırk bin liraya yükseldi. Ne söylemek istersiniz?
Yani Tayyip Erdoğan tabii bu ülkede bayağı bir yolsuzluk yapan bir lider benim gözümde. Çünkü bir cumhurbaşkanı yüz kırk iki bin lira, yüz kırk dört bin lira alıyorsa emeklilere de yüzde on, yüzde on beş para veriyor diyecek bir şey yok. Tayyip Erdoğan iki yüz lira yapsın maaşını. <laughs> Başka ne diyeyim yani.
Yetiyor mudur kendisine, harcayabiliyor mudur sizce?
Yani ona gelene kadar akşam olur, kendi maaşına gelene kadar. Maaşından başka bayım daha neler alıyor yani. Zaten kendi bir yüzükle başladı ama on beş yirmi tane de gemisi var. Onu ne yapacağız onu bilmiyorum yani. Mal varlıklarda bayağı bir ben araştırıyorum internetten. Mal varlığına şu anda dünyada yüz on sekiz kişi arasına girmiş zenginlik olarak. Nereden aldı bu paraları yani? Bir yüzükle başladı yirmi sene evvelisi. Yani çalıyor tabii. Normal bir daireden çıktı ama şimdi sarayda oturmak hakkı mı Tayyip Erdoğan'ın? Olmaz böyle şey. Orada bakana kadar gelsin de milletin içine girsin de geçsin. Öyle kuru kuruya orada savuruyor yani. İzliyorum, takip de ediyorum. Tayyip Erdoğan gitmesi lazım bu ülkenin başından. Artık cıvıttı bayağı bir. Değişmesi lazım. İnanır mısın bunun artık cıvığı çıktı yani. Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyorum. Ben bu sefer altı tane oyum var. Benden yedinci Tayyip Erdoğan'a verdim. Zehir zıkkım olsun Tayyip Erdoğan'a oylarım.
Niye böyle düşünüyorsunuz?
Ülkede adalet kalmamış, sistem kalmamış. Yani Bekir Bozdağ'dan Adalet Bakanı olur da bu ülkeye nasıl hayır gelir? Ee, her şeyi berbat ettiler yani. Her şey berbat bir şekilde. İnanır mısınız sigara param yok ya. İşsizim, şu anda geziyorum. Sokakta geziyorum. Cebimde harçlığım yok, param yok. Garibanım. Telefonum bile yok. Bir çakmağım var cebimde. Hani ülke doğru düzgün yönetiliyordu. Hani aç yoktu diyordu. Gelsin Tayyip Erdoğan benden iki saat konuşsun televizyon kanalında. Bak onu ben bir mort dediğimde görsün yani. Eğer gücü yetiyorsa Tayyip Erdoğan gelsin benden konuşsun. Daha ne diyeyim? Geçinemiyorum yani. İşsizim. Haram olsun Tayyip Erdoğan'a bu ülkeyi yönettiği için haram olsun.
Yüzde otuz üçten fazla vermez devlet.
Açıklandı.
Hatta hiç memnun değiliz.
Emekli misiniz?
Evet.
Geçinebiliyor musunuz?
Hayır. Çatapat da yani borçlar. Yani geçindiğimiz kredi çek, kredi ver, kredi çek, kredi öde. Öyle geçiniyoruz.
Nasıl görüyorsunuz? Çözüm nedir?
Vallahi çözüm sanayileşme kuvvetli olursa, halk da bilinçli olursa çözüm öyle olur. Başka türlü olmaz.
Erken seçim bekliyor musun?
Hayır, beklemiyorum.
Kim gelir? Erdoğan kazanır mı sizce?
Yine Tayyip Bey kazanır.
Kazanır mı?
Evet.
Altılı masa var, altı lider bir araya geldi.
Altı liderin hiçbirisi anlaşamazlar. Üç ay sonra eski M C dönemi gibi olur hükümetler. Öyle görün. Kısa sürer.
Oradaki aday kim olur sizce?
Oradaki aday en kuvvetli olarak Meral Hanım olur.
Olur mu?
Kılıçdaroğlu'nun olamayacağını zannediyorum. Yine yüzde yirmi beşi geçemez. Öyle tahmin ediyorum. Diğer partilerde yüzde yediyi alacağını da zannetmiyorum. Bir tek Meral Akşener alırsa alır. O da yüzde on beş, yüzde on altı. Yüzde yirmi iki hayal görüyorlar.
Er Erdoğan kazanır mı yine?
Yine kazanır.
Onlar yalan yalan hemşerim, onlar yalan, inan.
Açıkladı, Nebati açıkladı.
Açıklama yok ya, yalan söylüyor, kandırma. Kandırmayacak ya, memura da bir şey, emekliye diyor, yalan söylüyorlar.
Memuru açıklandı yüzde kırk oranında.
Ya yalansa kendine yüzde kırk verdi, yüzde kendine yüzde kırk verdi, yüz milyarı yüz kırk iki milyar oldu.
Kendi yüzde kırk, yüz kırk bir bin lira. Siz ne bekliyorsunuz? Siz emekli misiniz?
Ben emekliyim ama bize bir şey yok. Yüzde yirmi beş mi var? Yüzde otuz.
Yeterli olur mu?
Yeterli olmaz. Aç aç. Şu kaç lira oldu biliyor musun şu su? Şu su kaç lira oldu?
üç lira mı?
Üç lira. Bize.
Tabii.
Var mı?
Memurlara var yüzde kırk.
Memura da işte enflasyon kadar.
Bize. Emekliye değil mi? Emekli bu emekliye soruyor.
Bir saniye tamam bir söyleyeyim bir.
Heh. Sor.
İlk ilk beş.
Milletvekili kendi adamlarına var.
Bir dakika bir durur musunuz? Ben yeterli olduğunu söylemiyorum. Yüzde otuz beş bir dakika bir ama dinlemiyorsunuz siz ya.
Yeterli mi? Tamam dinliyor.
İlk beş aylık enflasyon, ilk beş aylık enflasyon yüzde otuz beş.
Hangi kanal?
Daha Haziran enflasyonu da var. Dolayısıyla yüzde otuz yedi, otuz sekiz, yüzde kırk olabilir büyük ihtimalle.
Memurlar için açıklandı yüzde kırk.
Memurlarınki de tam kesin belli değil. Çünkü Haziran ayı enflasyonu da açıklandıktan sonraki ayın dördünde kesinleşir.
Emekliler nasıl geçinebiliyor mu peki?
Aç aç aç. Emekli aç. Gitsin pazara bir görsün. Bu belki daha yüksek maaş alıyordur.
Ya ben savunmuyorum.
Bu başı belki emeklinin yüksek fazla maaş alan vardır.
Beyefendi bakın bak ben
Onlara bir şey demeyeyim. Ama şu ben üç milyar maaşına zor.
Yüzde kırka yakın iş.
Ya yüzde kırka yakın olsa ne olacak ki?
Ne olacak hemşerim?
Hı?
Hür değil misin burada?
Hı?
Hürsün.
Hür mü?
Aç değilsin.
Hı?
Bir su diyor dayı ama bak bir su.
İstediğini alıyorsun.
Ya şu üç lira olmuş ya, beş yüz liraydı ya.
Tamam biliyorum, biliyorum ben.
beş yüz liraydı ya.
Biliyorum ben.
beş yüz lira, beş yüz.
Ya bana göstermene gerek yok.
Devam et, devam et, devam et, aynen devam.
Neye devam edeyim? Hürsün burada. İstediğin şekilde yazsın, istediğin yere gidiyor. Hürsün. Soğanı seviyor.
yüzde yirmi beş yanlış değil.
Savunmada biz çünkü dünyanın birinci ülkelerinden haline geldik.
Yüzde kırk
Amerika'ya uçak para verdik, aldık mı? Zamanında İngiltere'ye para
Vatandaş onlara bakıyor mu ama vatandaş?
bakmadığı için, geçmişini görmediği için geleceğini de göremiyor. A, a, İngiltere zamanında uçak uçak gemisi verdik, sipariş verdik, aldık mı? Havamızı aldık. Etrafımızda ne var? Sen affedersin bir bokların içine girmişsin, çıkamıyorsun.
Beyefendi bak sen işi karıştırma sen.
Etrafında şey var.
Geç.
Ha, ben de memurum. Ben memurum.
Geç.
Bir dakika, bir dakika hemşerim.
Beyefendi geçmiş mesele.
Ne?
Uçak gemisi yapan subayları ne yaptık biz? Balyoz, balyozdan kim yargıladı uçak gemisi yapan subayları? He?
Ben de acım ama
Yüzde kırk zam yeterli olacak mı? Yüzde otuz.
olmaz. Sen bizim milletimize abi, bir dakika, bir dakika hemşerim, bir dakika ya.
Onu soruyorum.
Bizim milletimize affedersin, dünyada versen doymaz. Açıkçası bu.
Saniye niye doymasınlar?
Başındakine göremem sen.
Şimdi
Zamdan ziyade hayatın ucuzlaması lazım. Tamam şimdi yüzde kırk, yüzde elli verdi. E tekrardan zam geldikten sonra senin alım gücün olmadıktan sonra verdiği zamın da anlamı yok. Ben kamu çalışanıyım. Gerçekten iyi zam aldık. Ben on sekiz yıldır devlet dairesinde çalışıyorum. İşçiyim. İlk kez bu kadar zam aldığımızı biliyorum. Yo yo ama bir dinle.
Erbakan verdi, yapma ya.
Alım gücüm olarak da ilk on sekiz yıldır çalışıyorum.
Ya oğlum bırak ya. Bir benim babam çalışıyordu, beş tane çocuğa bakıyordu ya.
İlk kez de bu kadar zorlandığımı biliyorum.
Şimdi bak göreyim ya.
Yok bir şey demiyorum. Aynı şeyi diyoruz.
Ee, daha ne, ne zamından bahsediyorsun ya?
Ben şey diyorum. Yani alım gücüm ilk kez bu kadar düştü.
Adam kendine yüzde yüz zam yapıyor ya.
Ben mesela beş bin lira aldığım zaman
Yüzde yüz zam
Ama
gidiyordum markete, istediğimi alıyordum. Çocuklarımla beraber gittiğimde sepete ne gelirse atıyordu çocuklar. Şimdi on bin lira maaşım var, ikramiyem var. Şeyim gerçekten çok zorlanıyor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Gerçekten durum iyi gözükmüyor. İnşallah iyi olur.
Yazık yazık, başka bir şey yok ya. Yazık. Şuradan hale gidiyoruz. Dört tane malzeme alıyoruz. yüz lira. Zaten bizim bir yemeğimiz kaç lira kardeş? Uçuyoruz kaçıyoruz. Laflara bak hiç. Adam kendi maaşına yüzde yüz zam yapıyor. İşçiye, memura yok.
Ne bekliyorsunuz Temmuz ayında açıklanacak?
Emekçiye yok. Yüzde otuz anca. Yani yapacaklar.
Asgari ücret ne kadar olmalı sizce?
beş beş. Asgari ücret mi? Asgari ücret zaten belli. TÜİK söylüyor. Bir kişinin açlık sınırı belli. Devlet söylüyor, devlet inkar ediyor. <laughs>
Emekliler şu durumda geçinemez çünkü kiralar çok arttı. Yani evi olan belki biraz ama kirada olanlar sürünüyorlar. Ben İstanbul'da oturuyorum. En kötü ev üç bin liradan başlıyor. Nasıl ödeyecek? E bunun elektriği, suyu, doğalgazı, telefonu var.